Beni çek, beni çek. Frida ne alakası var? Ne alakası var?
Merhaba.
Beni çek. Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyi olmaya çalışıyorum.
Burada kaldığım için beni tebrik eden tek insan.
Ya ben o gün biliyorsun ne oldu? Ben şoktayım. Karşılaştık konu ona bakıyorum. Ben hayırlar olsun, hayırlar olsun unuttum.
Ben de şoktayım. <laughs>
Tebrik ediyorum, unuttum. Bana bakıyorum, bir şey söylemek istiyorum. Sonra bana dedi, kimse bana tebrik etmedi. Benim kalbim kırıldı. Sonra öptüm ona, dedim tebrik ettin. İnşallah bu hafta iyi giyeceksin. Senin tarzı göstereceksin.
Evet.
Birinci olacaksın inşallah.
Herkesin tökezlediği zamanlar olur.
Tuğçe'nin şans eseri yarışmada kaldığını düşünenler var.
Yani tarz olarak o burke Mira daha tarzı. Senin tarzı daha görmedik. İnşallah bu hafta göstereceksin. Ama mesela Mira
Mira'nın daha tarzı olduğunu düşünmüyorum ben kesinlikle.
ya katılmıyorum seni. O kaç hafta kaldın yani ona gördük. Onun karakter biliyoruz nasıl. Herkes o Mira tanıyor ama sen
Bence o da şansa kalmış.
Burada kaldığın için çok mutlusundur herhalde.
Beni tebrik etmeyenler oldu. Ben sevincimi yaşayamadım. Şu anda sevincimi yaşamak istiyorum. Ver bence bir müzik, iki kırıtalım şöyle.
Evet evet. Bravo, çok güzel bir şeyler yapıyorsun.
Ben eskiden Lady Gaga'nın arkasında dansçıydım. Sonra kovdular.
Aa, senin gibi böyle yapıyorum ama yapamadım.
Tarzım yok diye. Olsun, ben öğreteceğim sana.
Öğretsene hadi.
Böyle bir şey yaptın, sonra böyle bir şey yaptın.
Onların hepsi doğaçlamaydı ama. <laughs> Böyle böyle yaptım. Böyle böyle yaptım.
Böyle böyle yaptın.
Ah, böyle böyle löngür löngür.
Sonra böyle böyle yaptı.
Bunu da yonca evcimik.
Bu ne? Ne demek bu?
Sağ gözümle kestim. Sol gözümle kestim.
<laughs> Çok komik ya.
Göz beyni ikiye böl. Fonksiyonel düşün.
Güzel yapıyorsun.
Aynen.
Gamze'yi nasıl buldunuz kızlar?
Sen nasıl buldun onu? Beğendin mi?
Gamze'yi ben bulmadım. Gamze kendi bulmuş diye hemen bir espri yap, bizi bulmuşlar diyerek hemen bir tırnak içinde espri sokuyorum. Ben de çok iddialı konuşarak gelmiştim. Görüyorsun ki büyük savaşlar vererek burada hala kalmaya devam ediyorum.
Evet.
O da aynı savaşları verecek ama bakalım galip mi olacak, mağlup mu?
Ben beğendim. Gerçekten de siz beğendin. Güzel bir de beyaz giydin, iddialı. Biz beyazda çok risk. Yani herkes beyaz pantolon ya da takım. Çok zor, herkes giymez ama güzel giydi. Aynı renk, üsluplu. Çok güzel. Bir de kime benzedim biliyor musun onun bedeni? Sadece Ferdanur benim gözüme geldi. İnşallah ha, ikinci Ferdanur <laughs> olacak.
Gamze size ciddi bir rakip olabilir mi?
İstiyorum ben ciddi olacak İnşallah bugün barbasın tatlının kuşağını söylemeyecek onu. İnşallah doğru düzgün iyi puan alacak. İstiyorum ben.
İnşallah, inşallah.
Bir de sevdim onu.
Sündüz, cuma günü senin için çok duygusal bir gündü diyebilir miyiz?
Hatırlamak istemiyorum. Burada çıktın. Gel burada oturayım anlatayım size. Tüşe gel. Gel otur.
Ah geleyim ben de.
Gel otur. Anlatayım size.
Anlat, anlat abla.
O cuma günü eve gitti. İkinci bölüm devam etti.
Nasıl?
Kocam birlikte konuşuyorum. Nasılsın? Başlıyorum ağlamaya. Çok üzüldüm. Ama bir şey yok. Ortada bir şey yok. Böyle üzüldüm.
Seni üzen neydi Sündüz?
Bilmiyorum sence içinde mi doğru? Dolu. Diyor nasılsın, iyi misin, ne oldu? Ağlıyorum. Sonra ben dedim sıkıldım. Sadece bu kelime <laughs> diyorum. Kavga kime yaptım? Kimseye. <laughs> Kötü puan aldım. Hayır, bugün 9, 10, 10 aldın. İyi. Evet iyi. Ne istiyorsun? Canımı sıkıldım dedim. Tamam o zaman çık. Kötü giy bu hafta çık. Hayır kimse yerde bırakmam diyorum. Tamam o zaman bu hafta iyi giy. Hayır istemiyorum.
Onu da istemiyorum.
Ne istiyorsun diyor Allah'ım yarabbim ne istiyorsun?
<laughs>
Sonra kavga yaptım kocam birlikte. İçimde hepsi döküldüm, hepsi söyledim.
Oh oh, iyi iyi.
Rahatladım, rahatladım. Büyük kavga yaptım. Zaten 2 gün o bana rahatsız ediyor o. Diyor aşkım bugün kaç puan aldın? Ben diyorum 5. Aa diyor iyi. Ne iyi? Bütün jüriye 5 puan aldım. Diyorum hayır hayır. Yani toplam puan. İkinci gün <laughs> yine üçüncü gün aynı 5 puan aldım. Aynı şey söylüyorum. Ne kadar aşkım bugün puan aldım? 5. Aa hayırlı olsun aşkım. Hayır tam puan. Üçüncü gün ne dedim ona? 2, 3, 4 böyle söylüyorum.
Artık tek tek aynen.
<laughs> Evet tek tek söylüyorum.
Aynen.
Bugün iyi giyeceğim.
Aynen öyle.
Hadi.
Hey hey. Haydi kıyafet bakmaya o zaman.
Sündüz'ün anlattıklarını duyunca siz de şoke olacaksınız.
O cuma günü eve gitti. İkinci bölüm devam etti.
Nasıl?
Kocam birlikte konuşuyorum. Nasılsın? Başlıyorum ağlamaya. Çok üzüldüm. Ama bir şey yok. Ortada bir şey yok. Böyle üzüldüm. Bilmiyorum sence içinde mi doğru? Dolu. Diyor nasılsın, iyi misin, ne oldu? Ağlıyorum. Sonra ben dedim sıkıldım. Sadece bu kelime <laughs> diyorum. Kavga kime yaptım? Kimseye. <laughs> Kötü puan aldım. Hayır bugün 9, 10, 10 aldın. İyi. Evet iyi. Canımı sıkıldım dedim. Sonra kavga yaptım kocam birlikte. İçimde hepsi döküldüm, hepsi söyledim.
Oh oh, iyi iyi.
Evet ondan sonra kendine geldi.
Oh!
Bura. Oh mis.
Oh! Üzerine de bir su içseydin.
Eline sağlık. Hey hey.
Arada öyle yapacaksın, erkekleri sallayacaksın, bir kendine gelsin. Ben de yapıyorum.
Sana bir şey soracağım. Sence Sündüz niye böyle oldu? Şimdi kocasıyla probleminden bahsetmiyorum. Niye böyle sıkıldı?
Vallahi cuma günü o kalktılar, onu da benim üzerime attılar. Yok kolye almış da kolyesini sevincini yaşayamamış da bir ay önceyi de Dekontunu bana çıkarttılar.
İşte onu da gören Hanzade bana da çıkardı dekontu.
Ama ben çok sıkıldım. Ben burada keyfi keder değilim. 16-17 haftadır ben burada babamın hayrına durmuyorum. Ben burada kolye için duruyorum. Birincilik için duruyorum. Tabii ki de hırslı olacağım. Tabii ki kolyeyi almak için önüme kim gelirse ezip geçmem lazım.
Ezeceğim, geçeceğim.
Yoksa ben uçar giderim burada bu kadar kızdan nasıl kalacağım ya?
Evet.
He, salla başı getir taşı. Öyle bir şey mi var?
Ben bir kombin deneyeceğim, kafam yandı.
Ya gerçekten yoruldum. Ben de yoruldum ya. Benim sesim çok çıkıyor diye benim mağdurluğum görünmüyor. Sündüz'e de ki Betül burada babasının hayrına mı duruyor? Kolye için duruyor, birincilik için duruyor. O zaman ben de kombin denemeye gidiyorum.
Pantolonunu merak ediyorum Sündüz.
Aşağıda bakma. Aşağıda inme. Lütfen ne olur.
Hayda, ne var ki aşağıda?
Aşağıda çok kötüyüm. Neler oluyor? Normalde konsept dışı. <laughs>
Etrafında dönebilir misin Sündüz?
Hayır. Bak bak seni görmüyorum ya. Sen ve yarışmalar aynı çıktı ya. Hain.
Ne var orada sen anlat bari.
Ben pantolon giydim. Sonra ne çıktı? Pantakur çıktı.
Pantakur ne?
Pantakur. Bekle. İnme. Böyle onun adı ne sizde?
Kapri.
Kapli. Fransızca pantakur.
Kısa pantolon yani. Tamam anladım.
Evet. Onun adı pantakur.
Ama pantolonunu çok merak ediyoruz.
Ama ben uzun, Allah bana boy verdi. İn aşağıya. Al.
Pantolon paçası boyuna kısa gelen Sündüz'ün dramını şimdi yakından inceliyoruz. Bu pantolon suya tam olur bence.
<laughs> Söylüyor evet. Hatta bol oluyor. Daha uzun oluyor. Bana çok kısa geldi baksana.
Deniz kenarında gibisin.
Aynı konsept dışı değil mi şimdi?
Hadi gel dalga sesleriyle kumsalda yürüyelim.
Bak rahat rahat o şey geliyor. Onun adı ne? O deniz içinde onun adını unuttum.
Dalga.
Dalga. Dalga geliyor. Bana bir şey yapmıyor.
Nedenmiş?
Kısa, kısa, pantolon kısa. <laughs> Islanmaz, yemin ederim ıslanmaz. Bir de böyle bir şey var. Belki mesela benim aromasız var. Allah göstermesin. Gidiyorum böyle havuz sokuyorum. Orada oturuyorum. Sadece ayak sokuyorum. Pantolon ıslakmaz.
Bu pantolonu giyersen konsept dışı olabilirsin.
Yok, bugün kesinlikle, bu hafta sadece bugün değil. Söz vereyim size, konsept dışı olmayacağım. Kesinlikle hayır. Hayır. Bu hafta iyi çalışacağım. Bu hafta birinci olacağım. Bu hafta benim enerji çok yüksek. Bu hafta ağlamayacağım. Bu hafta benim enerji çok iyi. Maşallah.
Biz en çok neyi özledik biliyor musun? Cuma günü kolye taktığın anları.
Ben de özledim kendimi. 5. kolye mutlu olmadım. Hissetmiyorum biliyor musun? Haberin olsun.
Neden?
<laughs> Ağladım, mutsuzum. Betül almadım, o hırsı yaptım. Ben mutsuzum. Halen de bilmiyorum ben kolye aldım. Uzun zaman benim Ses kolye almadım. Ama bu hafta inşallah onlar istersen ağırlar, istersen hırs yapsınlar, ne istersen yapacaklar bu hafta. Ben mutlu oluyorum. Bir de dans yapacağım. Kim istersen ağlasın, kim istersen laf söylesin, hiç umurumda değil. 6. kolyeyi ben alacağım. Çak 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 yapacağım bu hafta. Kocam ne zaman barıştık bana böyle bak bu hafta kolye al, güzel bana bir şey yapacak. Söylemeyeceğim herkesin önünde ama bana bir şey yapacak. O yüzden hırs yaptım.
Sürpriz mi yapacaksın yoksa?
İki tane kolye var. Bu kolye, iki tane sürprizim var. Bir kolye, bir kocam.
Oo, Sündüz bayağı bir böyle laf kalabalığı yapmışsın. Herkes kolyeyi zaten istiyor. En çok isteyenlerden biri de benim zaten. Bu hafta kolyeyi kimseciklere bırakmayacağım. Benim eşim de diyor ki kolyeyi al, sana sürpriz yapacağım ki yapıyor da zaten. Bunlar çok önemli değil. Önemli olan kimin bu hafta kolyeyi alacağı.
Emel böyle demiş. O zaman iyi söylemiş. En az benim koca ne zaman hediye bana vermiş. Herkes gördü. O yüzden senin hediyeler kime görmüş? Kimse yok.
Üstelik sen 6. kolyeyi istiyorsun. Ben de 4. kolyeyi istiyorum. O yüzden kolye öncelikle bende olması lazım.
Sündüz, eşinden nasıl bir sürpriz bekliyorsun?
Bana söyledi. Söylemeyeceğim kimse. Hayır hayır söylemeyeceğim. Çünkü ne kolye alacağım ne o sürpriz yapacağım. Bir nazar çabuk alıyorum ben nazar. Çabuk. Söylemeyeceğim ben. Tamam gel bir terzi bana yardım edecek.
Hadi Doğan Usta'ya gidelim.
Merhaba.
Merhaba Sündüz.
Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin Sündüz.
İyiyim, teşekkür ederim. Lütfen bana konsept ver. Bul bana bir konsept.
Evet,
Bugün bakma kıyafet. İyiyim. Teşekkür ederim. Çok iyiyim.
<laughs> evet, belli.
<laughs>
Yani şeyin güzel, neşen.
Çok güzel.
Evet.
Çok mükemmel ben.
<laughs> Bu olmamış zaten.
O olmamış zaten.
Bir gel bir bakalım sana bir güzel bir şey bulalım.
Boyum uzun. Bak mesela insan kot pantolon giyecek, jean pantolon. Nereye gidecek? Ama şık gideceğim ben. Stiletto falan giyeyim. Güzel bir bluz ya da güzel bir gömlek yapacağım.
Evet.
Nereye gidebilirim?
Yani her yere gidebilirsin bence yani. Güzel eğlence, akşam yemeği her şey olabilir yani.
Pantolon iyi ya da bir şey bana ver. Ben sana yapayım.
Ya, yardım edeceksin bana.
50 lira. Yok ben terzi. Sen de mi terzi? Neden geldin? <laughs>
<laughs> Sen mi yapacaksın terziliği diyorsun?
Ben zaten burada çalışıyorum. Ben burada terzi.
Değişik bir şey bakalım mı Sündüz sana?
Tamam konsept bana bul. Pantolon halledeceğim ben.
Tamam, konsepti buluruz. Biz önce bir cini bulalım.
Nerede pantolon? Burada var. Bugün bizim terzi bana giydiriyor.
Şu nasıl bir şey?
Vay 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 bak bak. Taşlı taşlı süslemeye istiyor.
Evet, bu daha uzun.
Koş koş. Koş koş mu dedi onun adı?
Kokoş.
Kokoş.
Kokoş. Bunu deneyebilirsin.
Bluz var bir siyah.
Bu daha uzun bundan.
Evet bu daha uzun.
Hem likralı.
İnşallah bana güzel.
Sündüz bugün terzimiz Doğan Tülbey'den yardım almış. Şaşırdık mı? Hayır, çünkü cuma günü de zaten yardım almıştı. İçindeki şile elbiseyi Doğan Tülbey dikti ona. Benim için problem yok. Ben tarzımla, kendi fikrimle buradayım. Kendi fikriyle artık burada olamayanlar gördüğünüz gibi yardıma başvuruyor. Podyumda gündeme getirir miyiz? Getiririz.
<laughs>